İnşallah şarjım bitmeden konumla bulabilirim okulu. Ve geç kaldım. İlk gün, ilk ders ve ben geç kaldım. Sanırım şurası okul. Biraz
Aslında çalkalamam gerekirdi.
Türk kahvesi.
Evet. Siz sevmez misiniz?
Aa, severim, bayılırım. <laughs> Çok. Süvari yani şey.
Herkes içeriye girdi.
Hı hı.
Taşıyıp gidelim en iyisi.
Tamam.
Geç getir. Aynı sınıfta mı demişti bize?
İlk öğretmenlik günü mü? Çok güzel geçti. Bence çok heyecanlı ve güzeldi benim için. Öyle. Tam bir liseliler ama yani. Tam bir meslek lisesi bir lise. Güzel. Ama çevresi maalesef yıkım ve toz. Aşırı derecede toz yutuyoruz. O kötü. Zaten iş makineleri çalışıyor falan. Umarım paça otobüsünü bulurum. Aa, haftaya daha güzel, geç kalmadan geleceğime inanıyorum. Öyle. Aşırı acıktım. Burada <laughs> yemek alabileceğim A yüz bir BİM de yok. En azından üniversitede BİM bulabiliyordum A yüz bir. Burada o da yok. Sadece kantinde su satılıyordu. Ve ben kahvaltı yapmadan geldim. Çünkü dünkü yaptığım sandviçleri geceden gömdüm de. Ee, acıktım. Geceden onları yedim. Öyle bir gaflet yaptım. Ee, şimdi de açım. Büyük ihtimalle kendime bir ödül verip, e, A V M'de inmeyi ve, e, Popeyes yemeyi düşünüyorum. Ama önce eşimi arayacağım. Haberleşeceğim. Öyle. Bir de bayağı yürümemiz gerekiyor ya ana yola kadar. Neyse, alışacağım. Zaten sadece haftada bir gün.
Yakınlarda büfe görüyorum. Bir çikolata alıp kan şekerimi yükselteceğim. Sonra da A V M'de inip Popeyes gömeceğim. Bunu hak ettim bugün. Ve e, bunu kutlamalıyız bence.
Olması lazım.
Bu da kim var? Asuman var. Bu da Asuman var. Burada bir tane Asuman var. Gel bir tanem, gel bir tanem. Anlatını tadını, anlatını tadını. Mını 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 mını. Asuman'ım. Tuşunum. Bebum. Çiçeğin anasını yapmışsın. Çiçeği halletmişsin çocuğum. Çocuğum, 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 çocuğum. Kız Fadime. Fadime gel. Fadime. Fadime abla.
Sen ne kadar akıllı bir kedisin Asuman. Asuman. Asu. Bu da sevilmek mi istiyorsun? Sen buradan sevilmek mi istiyorsun? O kurban olurum. O kurban olurum. Ne tatlısın ya. Ne tatlısın ya. Bu tatlısın ya. Bu ne ya? Hı, hı, hı. Buradan sevilmek istiyor. Asuman buradan sevilmek istiyormuş. Kız gelin biriniz bunu kucağıma verin kız. Seni kucağıma almak istiyorum. İstiyorum. Elif göreydi şunu. Delirirdi şunu. Seni görseydi delirirdi Elif ablan. Oo, dişlerin pençe gibiymiş. Ya sen niye burada yatıyorsun ya? Kız Fadime şuna baksana ya.
Ay anne çiçeğe, çiçeğe kırık bu salak burada.
Ben dedim size.
Kızım.
Ne olmuş?
Dedim bu saksıya çıktı dedim. Hep çıkıyor dediniz.
Bak.
Yemiştir o.
Çiçeğin
Yok, şeyi de alıp.
kuyruğu da dışarıda. Kuyruğu sığmaydı.
Hmm, çubuğunu alıp
Al şunu kucağına al ben.
Ben alamıyorum işte bak bunu. Seviyorum. Kucağımda alamıyorum.
Gökücüm, gökücüm, gökücüm. Buraya oturur mu buraya? Bura bura. Senin yerin değil yani bura. Çok ayıp bir şey.
Yem de mi almış ona?
Ee, onun her şeysi var.
Çiçeği olsun.
Hı.
Çiçeği çiçeği.
Burada ne işin var senin toprağın içinde? Ha?
Bir tane vururum sana bir tane gerizekalı.
Yakalandın.
Evet, sen git yerine yat.
Yarım saate geliyor anne.
Tamam. Anam sabahleyin bir tane kara sinek görük. Sineğin peşinden koşa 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 aklı çıktı.
Sevebilirim değil mi? Değil mi aşkım? Değil mi aşkım? Sen izin veriyordun bana. Sen bana izin veriyordun. Ben seni böyle güzelce seviyorum. Değil mi annem? Değil mi tutunum? Minnoşum. Hmm.
Tamam, tamam.
Deli. Deli. Sevim diye her şey mi yapıyorsun sen? Hayır, beni almak yok. Sen benimle oynamak istiyorsun şu anda. Ben anladım.
Derken?
İşte anla çocuğum işte.
Yanınızda neler var? Yani var evet madde. Yasak.
Yanınızda yani.
Sadece işte alkol vardı.
Alkol de vardı.
Dur biraz oynasın da şu.
Tamam peki baştan oraya kadar Alican normal geldi mi yani yürürken ederken falan var mıydı bir sıkıntısı?
Çektim sonra.
Yoktu abla.
Gel bir tanem. Turşan. Kunuş. Kucuş. Ayaklara bak. Şu ayaklara bak.
Hiç sevmem.
Butlara bak.
Hayatta hiç sevmem ben. Öyle, öyle ondan pislik oldu.
Bebum. Aşkım. Benim aşkım.
Yani hiç sevmem onu. Öyle. Önüme gel, geldi mi ben demem.
Sevmiyor musun, korkuyor musun?
Sevmiyorum anam. Ben
Korkuyor musun?
soğuk tutarım.
Gel bir tane. Gel bir tane.
Çadırdan çadırdan sıkmam da bir şey üstüme gelir diye soğudum.
Bebuş.
Bili bili. Asuman. Senin adın Açman mı? Oy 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 oy. Anacık kurban. Sen uykuyu mu seviyorsun benim gibi? Ben de uykucuyum. Sen Büşra'nın bebeği misin sen? He? Anneyi bekliyor mu akşama dört gözle? He? Ben de teyze Büşra'yım. <laughs> Ben de Büşra teyzeyim. He? Hı? Oh mis.
Eli görüyor musun eli?
Böyle yatsa ben de alırım bir tane.
Eli şöyle.
Oy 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 oy.
Gel bir tanem.
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Yerine gitmek istiyor.
Rızık zamanı, gitme gitme, burada dur, burada dur.
Yerine gitmek istiyor.
Birazcık yat, biraz daha yat, biraz daha yat. Bırakacağım, söz bırakacağım yerine, tamam mı? Oy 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 oy. Allah'ım Allah'ım, minicik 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 minicik. <laughs> Hadi git hadi git hadi git. Hadi git hadi git. Hadi git. Hadi git bismillah. Hadi git. Çok tatlı.
Hmm. Bak oraya büzüştü.
Rızık zamanı gitti. Tuşan.
Bebeği. Aşkım seni almayacağım. Seveceğim sadece.
Dur bakayım, ben de çekeceğim.
Ne mi geçti oraya?
Hmm.
Açman kızım.
Çekmek istiyorum, çekmek istiyorum onu.
Şuradan eşyalarımı
Asuman.
Niye aşağı indim daha?
Asuman.
Bir daha.
Bak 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 bak. İki gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Kedi. Şuradaki dışarıdaki dışarıdaki kediler var ya. Anam gibi.
Bizde böyle doğa. Kamera ışık ayarlayamayacağım.
İnanıyorum ki güzel geldi.
Kaç kaç abla?
Ben çok inanıyorum. Oo, Büşra.
Abla benim ayakkabının aynısı. Eski ayakkabının aynısı.
Kalite.
Bir değişiyor yani. Kaç numara?
Kaç numara?
Sana olmaz Ahmet.
Yaşını
Büşra kaç numara gerçekten?
otuz sekiz. Bak
Hmm.
İki sayı var.
tam oldu otuz sekiz.
Ben otuz altı giyiyorum.
Hayırlı olsun bebeğim. Bence güzel.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Sığmayacağım.
Sağırsın.
Ee,
İyi.
O zaman nasıl aç?
Cemile'nin kızı.
Ne?
onun için gidiyor zaten.
Aynen.
O da çok pahalı olmaz.
Mustafa da öyle diyor. İki artı bir diyor, yaptırırız diyor. Ben de dedim mutfağımın içinden kiler istiyorum dedim. Tabii evin, her eve şart bir kiler.
Evet.
Aynen.
Turşu yapıyorsun koyacak yer yok. Koskoca evin içinde koyacak yer yok.
Konserve yapıyorum.
Konserve yapıyorsun koyacak yer yok. Salçan hangisinin altına dökeyim diye şey arıyorsun.
Komik mi?
Yenge, yengemin var yenge.
Ha işte her eve şart bir tane öyle. Tiflisini miflisini koyacak bir yer şart.
Bebek gibi ya.
Demek işte oraya şey yapıp onlarla oynuyor.
Oradan alabiliyorum ben işte.
Ee, al, al kızım üç
Kendini.
Üstüne üstüne oturup artık.
saat on iki buçuktan kedi kayıp.
Şeyin üstüne, üstüne artık üstüne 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 artık.
E üstüne basmışsın.
Şu sokak sokak kedi aradı.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
O korkuyorum ya.
Kapağı geliyor kapağı. Esmer bir şey yapmaz. Şuş ya.
Aklı gitti aklı.
Yine uyuyor ya.
Kapattı annem.
Evet, sabahtan beri yatıyor da bana be.
Kapattım oğlum.
Öf. Evet, saat orada.
Bugün var ya. Hele de aynalı şeyin çekmecesine bak.
Günaydın arkadaşlar. Yüzümü nemlendirdim. Tekrar nemlendireyim diye düşünüyorum. Şöyle son biraz kalmıştı. Onunla da nemlendirelim. Ne kaldıysa.
Özellikle buralarım benim kuruyor. Bir de buralarım. Ne alakaysa. Bu kadar. Daha güneş doğmadı. Neyse.
Aa, düşüyor. Evet, sanki üşümüyormuşum gibi. İşte bu yüzden döner yemiyorum genelde. Çünkü saat şu an on yedi geçiyor ve daha bekliyorum. Yani neredeyse, ııı, bir on dakika kalasıya bile çıkamayacağım. Tam saatinde çıksam on dakika geç kalacağım. Tam otuz geçiyor. Ee, ağzımı bile yıkamadım. Sadece silebildim peçeteyle. Islak mendil yoktu. Yani kesin geç kaldım. Ve bir daha da yemek yemem. Sadece atıştırmalıkla geçiştiririm. Çünkü gerçekten zor oluyor yani. Şu an beş dakikada döner yedim ve midem ağrıyor. Hmm, koştur koştur derse gitmek zorundayım. Yani benim için daha kötü oluyor burada <laughs> bir şeyler yemek yemek.
Şarjım yüzde bir. Ee, otobüsü bekliyoruz. Daha doğrusu servisi bekliyoruz. Umarım kapanmaz. Telefonum müzik dinlemeyi planlıyordum ama büyük ihtimalle kapanır. Yüzde bir çünkü. Eğer şarj aletimi yanımda unutmamış olsaydım derste takardım ve şu an YouTube falan izlerdim. Bir de yarım saat erken çıktık. Yani servis yarım saat sonra gelecek. Zaten bir kırk dakikada yol sürüyor. Bir saat bomboş duracağım.
Veyahut da şöyle yapayım. En çok sevdiğim şey turşu.
Turşan! Turşan! Bozuk zamanı. Gel bir tane.
Gel bir tane. Burada da var.
Kavurma ve çiğ köfte partisi
yapacağız.
Kavurma. Burası çiğ köfte.
Köftenin tadı var.
Perfect.
Var ya mahvoldu Cihan.
Harun.
Çok tatlı.
Günaydın aşkım.
Günaydın. Nasılsın? İyi uyuyabildin mi?
Hiç uyumadım ki. Sizi düşünmekten uyuyabilir miyim ben?
Düşünme bizi. Biz gayet iyi durumdayız.
Nasıl geçti gece?